İşçi ölümleri, işçi cinayetleri bu ülkenin kaderi olmadığını söylüyoruz. Ve bu nöbetin amacı da işçi cinayetlerinin bir nebze olsa önüne geçebilmek ve kamuoyunda duyarlı beklemektir. Bugün burada vicdan ve adalet nöbetimizi her nöbette olduğu gibi yine bir gazeteci arkadaşımız var. Sevgin Denizaltı gazeteci arkadaşımız var. Ailelerle röportaj yapacak. Ve yine biliyorsunuz Esenyurt'taki çadır yangınında 11 işçi kardeşimiz yanarak hayatını kaybetti. Buna göz göre göre daha doğrusu bu işçi kardeşlerimizi katlettiler, öldürüldüler. Biz buna bu şekil bakıyoruz, bu şekil yaklaşıyoruz. Yine Esenyurt ailelerinden Damla Kıyak var. Gazeteci arkadaşımız onunla röportaj yapacak. Sizler de Esenyurt'ta neler olup neler bittiğine tanıklık edeceksiniz. Ve yine basın açıklamamızı Van Bayram Otel'de deprem esnasında hayatını kaybeden Cem Emir'in kardeşi Sinem Emir anlatacak. Ben basın açıklamasını okumak için Sinem Emir'e sözü veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Basına ve kamuoyuna. 27. Vicdan ve Adalet Nöbetimiz için buradayız. Adalet arayan işçi aileleri adına hoş geldiniz diyoruz. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin yazılı, görsel, dijital basından takip edebildiği, emek meslek örgütlerinden gelen bilgiler ve bildirimler ışığında tespit edebildiği kadarıyla Şubat ayında en az 70 işçi yaşamını yitirdi. Başta iş cinayetlerinde hayatlarını kaybeden işçi kardeşlerimize rahmet, ailelerine sabır, yaralı kardeşlerimize de şifa diliyoruz. Biz aileler geride kalanlar için adalet arayışımıza, davalarımızı takip ederek, nöbetimizi tutarak olmasın diye mücadeleye ve umut etmeye devam ediyoruz. İş cinayetlerinde hayatlarını kaybedenlerin adalet arayan yakınları olarak adalet umuduyla mücadelemize devam ettikçe görüyor ve yaşıyoruz ki bir zihniyet dünyası var karşımızda. Öyle bir dünya ki hayattayken yaşamına değer verilmeyen işçi, sorumluların yargılama safhalarında da aynı adaletsizlikle karşı karşıya. Bu vicdansız ve adaletsizlik çemberini kırmalıyız. Kırmalıyız ki hayatını idame ettirmek için çalışan emekçi çalışırken ölmesin. Kırmalıyız ki iş dönüşü babasını, anasını, kardeşini, çocuğunu bekleyen yakınları boynu bükük kalmasın. Kırmalıyız ki işçiler de sevdikleriyle hayal kurmaya devam edebilsinler. Kırmalıyız ki emekçinin hayatının da kendisinin de kıymetli olduğu anlaşılsın. Kırmalıyız ki onlarca kurulu mahkemelerin üyeleri gerçekten adalet sağlama huzursuzluğunu iliklerine kadar hissedebilsin. Kırmalıyız ki uzmanlık ve bilirkişilik adına görüş bildirenlerin işveren ve idare kayırıcılığı son bulsun. Kırmalıyız ki adalet arayan yalnız kalmasın ve insanlık kazansın.
Ve biz aileler olarak diyoruz ki, adil ve bütün sorumluların yargılanması hususunda hükümet edenler etkili tutum almadıkça, hakimler, savcılar ve bilirkişiler her iş cinayetini kamu düzenine dair bir suç olarak görmedikçe, kamusal denetim mekanizmaları etkili olarak yerine getirilmedikçe, işverenlerin iş ve işçi güvenliği tedbirleri almasında caydırıcılık arttırılmadıkça, taşeron sistem devam ettikçe, sendikal örgütlenmenin önündeki engeller kaldırılmadıkça, sendikalaşan işçileri işten atan işverenler cezalandırılmadıkça, sendikalar ve emekten emekçiden yanayım diyen partiler, organizasyonlar görevlerini yapmadıkça iş cinayetleri sürmeye devam edecektir. Mart ayı nöbetinde ey hakimler, savcılar, bilirkişiler, adil, vicdanlı ve cesur olun diyoruz. 31 Ekim'de Özel Doğa Hastanesi'nde tabela asarken hayatını kaybeden Eren Eroğlu'nun soruşturmasında nihayet keşif ve bilirkişi incelemesi yapıldı. 2012 Şubat ayında 11 işçi kardeşimizin yanarak hayatını kaybettiği Marmara Park AVM inşaatı davasının 11. duruşması 7 Mart'ta görülecek. Bilirkişi raporunu reddediyoruz. Böyle bilirkişiliğe isyan ediyoruz. 2013 Haziran ayında 7 işçi kardeşimizin hayatını kaybettiği Akfen'in terfi arıtma istasyonu ile ilgili Milas Güllük'te ikinci bilirkişi raporu nihayet geldi. Dava açılmasını bekliyoruz. 2013 Ocak ayında 8 işçinin hayatını kaybettiği Zonguldak Kozlu'da ikinci bilirkişi raporu nihayet geldi. Dava açılmasını bekliyoruz.